Daha fazla sıkıştırmamız lazım.
Dikkatli olun. Burada kimse dostunuz değil.
Doğru zamanı bekleyeceğiz.
Herkese merhaba, bu sabah yayınlanan fragman tam anlamıyla bir efsaneydi. Fragmandaki sahnelerin neredeyse hepsi heyecan verici, ayrıca ekibimizle ilgili çok büyük bir plan kurulmuş, İsterseniz hemen anlatmaya başlayalım. İlk olarak bir hastane sahnesi görüyoruz ve bu sahnede Hüsnü ile doktor arasında bir gerginlik yaşanıyor. Devamında ise Arif müdür emniyete geliyor, işte burada her şey başlıyor diyebiliriz. Bir anda ekibimizin çalışma ofisi başka polislere veriliyor ve herkes bir anda şaşıp kalıyor. İlerleyen sahnede ise Olga'yı görüyoruz. Bildiğiniz gibi Engin müdürün başına bela açan kişi de Olga'ydı ve anlaşılan ekibimizin başını da yakacak. Devam ettiğimizde ise şunlar oluyor. Arif müdürün emri ile ekibimizdeki herkes tek tek tutuklanmaya başlıyor ve en sonunda Arif müdürle Rıza Baba karşı karşıya geliyor. Ancak Rıza Baba hiç direnmeden teslim oluyor. Fragmanın bitişinde ise ekipteki herkesin ayrı ayrı araçlara bindirilip bir yere götürüldüğünü görüyoruz. Kısacası şunu söylemeliyiz ki efsane bir bölüm bizi bekliyor. Bu cuma Arka Sokaklar'ın günü olacak. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.